Hepinize merhaba arkadaşlar. Project Zomboid'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. 40. günde kalmıştık. En son işte tohum loot'una çıktık. Biraz tohum loot'u yaptık. Şimdi şuraya çiftliğimizi kurmaya başlayacağız bu bölüm yavaş yavaş. Yemek sıkıntımızı hepten giderelim. Bir de şuraya birkaç tane daha şey atmak istiyorum. Su deposu. Bence bunlar yani bilmiyorum ne kadar götürür. Şuraya 4 tane falan atmayı düşünüyorum. Ne lazım onun için bir bakalım hemen. Ondan sonra tarlayı ekelim. Şuradan depolamadan olması lazım. Yok, buradan değil. Şu muydu? Heh. 8 kalas 8 çivi. Yani tamam. Hemen 8 tane kalas vardı galiba şurada. Bakalım hemen. Hemen şöyle bakıyorum. Bir dakika. Tamam. 8 kalas var. Çiviyi nereye koymuştuk? Şuraya mı koymuştuk? Tamam, çivi orada. Ama bu kalaslar bize yetmeyecek. Biraz daha odun keselim. Buradan da biraz. Tamam. Şöyle bakalım. Heh, çivi kutusunu aç. Bu kadar yeter herhalde. Şuraya bir tane yapalım, ondan sonra o ağacımızı keselim. Hem size yeni yaptığım tuzağı gösteririm. Geçen bölümü tam gösteremedim. Geçen bölümü, ondan önceki bölümü tam hatırlamıyorum. Şuraya işaret. Neredeydi lan? Pardon. Şu. Bunun kapasitesi kaçtı? Hemen bir daha bakalım. Uzanır. Tamam. Bir de şuraya mı dizseydik ya? Tam bir tanesi orada kalsın, diğerlerini buraya dizelim. Böyle daha mantıklı. Ya da burada mı kaldı? Ya fark etmez, ne fark ediyor. Kapasiteye bakalım bir daha. Nerede? Şurada olmaz. Lan hep karıştırıyorum ya. Bunun kapasitesi 200. Bunun 80. Arada bayağı fark. Çok fark var. Şöyle arabayla gideceğim. Hızlı hızlı gidip geleyim. Bir de aşağıdan şu arabayı almayı düşünüyorum. Otobüsü. Bu bölüm otobüsü alalım. Artık otobüsle gidip geleceğim. Bizim ana arabamız o olacak. Sebebini de göreceksiniz. Burada kaç tane var? Kalas 2. At çantayı. Şu küreği alalım bence. Şu envanteri bir temizleyelim bir dakika. Bir rahata çıkalım. Pardon. Küreği at. Şunları at. Çivi kalsın. Çakmağı atalım. Şu kalsın. Taze turpları da yeriz. Palayı da atalım.
Hızlandıralım biraz. Tamam. Burada bir tane daha kalas var. Gereken alırız. Şöyle arabaya binelim. Şimdi 24 tane kalas bulalım da. 24 tane alalım. Ne olur ne olmaz. 2 tane zaten buradan bulduk değil mi? 22 tane de olabilir de. 24 tane alalım. Evet, şuraya gördüğünüz gibi tuzak. Şuraya gelelim. Şöyle. Şunu öldüreyim hemen. Sonra bir de kafasına vursak şöyle. Oo. Alalım. Panik olasılığını azaltıyor bu. Karakter çok panik yapıyor benim. Şuraya, şuradaki ağaçları keselim. Tam bu kadar yeter. Şimdi bunları şey yapsak. Del değil. Nasıl yapıyorduk onu? Hepsini seç diyelim. Aa, bizim şeyimiz yok. Oo. Testere burada inşallah vardır. Testereyi nereye koydum? Testere burada nasıl olmaz ya? Neyse, alalım yanımıza kalasları. Küçükleri daha doğrusu. 8 küçük var. Hepsini al. Ne olmaz diye bir tane daha keselim. Ne olur ne olmaz. Tamam, ikisini de al. Karakter fazla yorulmasın. Şimdi aşağıda şimdi savaşmaya gideceğiz. Tamam, burayı kapat. Binelim arabaya. Motor çalıştır. Gidelim. Şu tarlayı falan bitirince şurayı full böyle komple tuzak yapacağım. Şu tuzaklardan. Bunlar çok işe yarıyor. Şöyle. Tamam. Bir dakika. Motoru kapatmadık. Dur şu kalası alayım. Tamam. Şimdi şu su şeylerini yapalım da. Su depolayıcı fıçıları. Ondan sonra artık tarlayı bitirelim. Tarlayı full yapalım. Bize bayağı kalas lazım olacak ya. Arabayı şuraya koydum. Şuraya da yakalım mı ya? Göstermiş olayım yani size. Bir daha. Önceki bölümlerde göstermiştim. Ben testereyi şunu alalım. Tamam.
Bunları yakarız sonra. Sanki bunlar iskelet oluyor. Gün geçtikçe tam yakmaya gerek yok o zaman. Ne yapacaktık? Şu tüpten bir tane yiyelim ilk önce. Kalasları alalım. Oldu ya. Tamam. Kalasları indir aşağı. Lan. Allah'ın hepsi bende ya. Kalas diyorum hala küçük olacak hepsi. Oo, dur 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 dur. Ne oluyor? 20 tane kalas var, tamam. Şuraya yapalım ya. Hemen. Bir tane de şuraya yap. İki tane de şuraya yapalım, tamam. Gücümüzün yettiği kadar. Geri kalan kalasları da keselim mi? Şey, küçükleri. Su lazım olacak ya bayağı. O yüzden. Onu da bu üstte yapalım. Temiz su olsun. Keşke ikisini üste koysaydık. Neyse. Sıkıntı yok. İlerleyen zamanlarda taşırım bunları. Bir tane daha bundan yapacağım. Neredeydi? İnşaat. Heh, şuraya yapalım. Yolumuzu engellemesin. Tamam. Şu 80'likleri kesip full 120'lik yapmayı düşünüyorum. Şunları da öyle yaparım. Ya da onlar kalsın. Yukarıdakileri değiştiririz. Şimdi biz kanlı mıyız? Bakalım bir. Kanlıyız. Temizleyelim. Yağmur yağmıyor ya bayağıdır. Niye acaba? Şimdi ufaktan tarlaya başlayalım. Küreğimizi alalım yanımıza. Kürek neredeydi? Al küreği eline. Ne ekelim ilk başta? Hepsini ekelim ya yavaş yavaş. Ama sulamak lazım değil mi? Şu dördün şunları alacağız. Kaldıralım. Şunları kaldır. Şunları kaldır. 3-3 gideceğim hep. Mezar kas değil. Hı, kas. Bir boşluk 3-3 gidelim. Şöyle şuraya takır takır gidelim. Keşke otomatik sulama aleti olsa. Oyuna inşallah getirirler. Otomatik sulama şöyle fıskiye olsun, ortadan aksın sular falan. Öyle daha güzel olurmuş bence. Şöyle bir kat daha çıkalım. Kaçak kat.
Tamam, bunları bir de hepsini sulayacağız. O yüzden. Hem şimdi hemen hepsini ekmeyeceğim. İlk üçünü ekerim. Yağmur yağınca hepsini ekerim. Uğraşmayalım boşuna. İlk ne etsek? Patates çok dayanıklı. Hemen şey olmaz. Havuç ekelim biraz. Havuç. Ben ters yaptım galiba. Neyse. Sıkıntı yok. Önemli değil. Bir şey yapmamışım da neyse. Tamam. Güzel oldu. Etrafını zaten şimdi değil, ilerleyen zamanlarda. Ya da bakalım tohumlardan ne var. Bizim ikinci sulama kabımız var mı ona bakalım. Sulama kabını şuraya alalım. Kova varsa kovayı da alırız. Ne var bize bakalım bir. Şurayı kapat. Acıkmışız zaten. Şu hala ne işe yarıyorum denemedim hiç. Bir ara deneyelim. Ya da video dışı denerim ben onu. Hava pompası falan bunlar araba için. Biz hiç bu arada beyler hiç elektrikçi skillimizi geliştiriyor muyuz? Metal işlemi falan onları hiç geliştirmiyoruz bak. İleride çok işimize yarayacak. Hiç geliştirmiyoruz. Sadece marangozluğa bandım ben. Şöyle bir yeteneklere bakayım ya, şunlar geleyim. Tamam, bu iyileşmiş zaten. Bunlar da iyileşmiştir. Genel durumumuz iyi. Şimdi yeteneklere bakalım. Şuradan gözüküyor. Balta 3, yakın 1, kısa ezici yok. Koşuculuk az. Marangozluk neredeyse fullenecek. Metal işleme onlar 2 yak. Tamircilik, metal işleme. Şöyle bilgiye basarsanız arkadaşlar. Kaç gün hayatta kaldınız. Öldürdüğünüz zombi falan. Burada eğitim materyalleri var. Materyalleri. Hangi kitabı okuduğunuzu gösteriyor. Ben daha az okumuşum. Tariflerin yarısını okumuşuz. Güzel. Kapatalım. Şimdi ben ne arıyordum? Turp tohumu var. Ben sulama kabı, kova. Sulama kabı var bir tane. Kova, kova, kova. Kova olursa iyi olur. Kova olursa iyi olur. Böyle bakıyorum ama kova yok gibi. Sanki vardı bir yerde. Ben gördüm de hatırlıyorum. Vardı vardı, eminim. Kova vardı ya. Şuralarda var mıdır acaba? Boş bardak. Ha, kova. Ben biliyorum abi, vardı kova, hatırlıyorum.
Tamam. Gidelim şuraya. Hemen ilk önce bir envanterimizi boşaltamaydık. İlk önce bir kovayı dolduralım. Şunu getir. Şuraya. Fazla ağırlık yapmaz inşallah. Tamam. Yıkama değil. Heh. Kovayı doldur. Tamam, çok ağırlık yapmadı bize. İlk domates mi eksek? Havuç. Havuç ekecektik ilk. Havuç paketini aç. Havucun yanında bir tane domates ekelim. 4 tane domates şey var zaten. Bir tane de patates ekelim. Bir de patates sonra patates ekelim mi? Ekelim ekelim. Şurası patates, burası domates, burası da havuç olsun. Başlayalım. Tohum ek. Şurada kaldı. Şu iki tane kaldı. Hadi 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 hızlı hızlı. İki tane kaldı, sonra hemen uyuyalım. Sulama kabına doldur da ne olur olmaz. Şu iki tane su verelim, sonra gidelim. Tamam. Veremedik. Tamam, hemen uyumaya gidelim. Koşmayayım. Hemen uyumaya gidelim. Uyuyalım. Bayılma tehlikesi var zaten. Şu sulama kabını da. Neyse. Susamışız. Ne yapsak? Su içelim. Ya da dayan yani, olacak. Şunu yiyelim. Nerede bizim açtığımız konserve? Açamamışız. Açalım. Taze konserve ye. Tamamdır. Uyuyabiliriz. Gönül rahatlığı. Hemen yat uyu. Saat 8 ama neyse ya, sıkıntı yok. Uyuyalım.
Oo, 7'ye kadar uyumuşuz, güzel. Şu alarmı kapatayım. Bir dakika. Bir dakika, benim alarm çalıyor. Ha, tamam, kapalıyım zaten. Evet, tarlamızı hallettik şimdi. Hızlı hızlı şuradaki otobüsü alalım. Şu otobüs önemli. Çünkü şimdi göstereceğim size neden önemli olduğunu. Hemen gidelim yanına bir. Yürüyerek gideceğim. Arabayla gidersek geri gelemeyiz. Diğer arabayla. Şöyle yürüyerek gidelim. Fazla koşmaya gerek yok. Şuradan suyumuzu dolduralım. Şu envanteri biraz boşaltayım. Kova tohumları falan şuraya bir koyayım da. Nerede şimdi bizim şeyimiz? Fazla koşuyoruz. Kovayı koy. Sulama kabı. Bunu da koy. Küreği koy. Şu tohumları koy. Tamam mıyız? Solucanı koy. Konserve yere at. Tamam. Paspas falan kalsın. Şimdi paspasla mızrak yapalım. Bandajı temizle. Yıkama değil. Doldur. Hepsini doldur. Tamam, giderken bir tane konserve açalım. O da zaten gitmiş artık. Turp da yemez. Turp kötü oldu ya. Turp sevmem. Buradan gidelim ya. Yol kısalsın. Bir tane açtık, yiyelim. Açamamışız. Ye hepsini. Şuradan aşağı gidelim. Burada yemek var mı? Koli bandı var mı? O yok bu yok. Sende ne var abi? Kesin almışızdır da. Şu ağrı kesicilerini alalım. Sabun yok, neyse. Çok da bir şey yok. Burası boş. Evet, geldik otobüse. Bak burasının böyle olduğuna bakmayın arkadaşlar. 24 kilo bagajı ama siz bir de içeriye girin. Hadi git. Gir içine göstereyim şöyle. Bak şöyle içine giriyorsunuz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Bunları kaldırıp buraya full sandık dizeceğiz. Şurada şey varmış. Çanta varmış da kullanamıyoruz. Neyse. Buraları full kaldırıp buraya vur sandık. Şurada bir tane yatak şey yaparız. Şuraya bir yatak, buraya full sandık. Bir tane dolap koyarız şuraya yemek için. Buzdolabı. Ama jeneratör de lazım olur. Bir tane de jeneratör atarız. Öf. Uzun yerlere gittiğimizde takılırız. Işığı da var zaten. Çalışıyor.
Şöyle çıkalım. Nasıl çıkıyorduk lan? Hayda. Ha, tamam pardon. Şöyle tamam. Gördüğünüz gibi otobüs bu işe yarıyor. Hatta koltukları da var. Buraya da doldurabilirsiniz. El feneri falan. Şimdi benzin koyalım. Aa, araba gitti. Heh, tamam. Bug oldu sandım ya. Şimdi benzin ekle. Benzin bidonuyla. Hadi. Tamam. Bunları bir yerde bırakıyor ya, deli oluyorum ya. Binelim. Buradan binilmiyor. Hep yandan biniliyor. Yani bunun başka biniş yeri yok, haberiniz olsun. Hep şuradan bak. Buralardan biniliyor mu bakalım? Abi. Evet, göt oldum. Sadece soldan binilmiyor o zaman. Ama iniliyor. Aa, buradan da mı yapılıyormuş? Tamam, öğrenmiş olduk. Bakalım benzin tamam. Oo, motor da çok iyi. Şanslıyız. Buradan çıkalım. İşte evin girişine ben de böyle bir metal kapı falan koyacağım. Şunları öldürmeye gerek yok. Çıkalım kaçalım buradan. Buradan kaç. Artık bir otobüsümüz var. Düt düt. Hayır. Az daha çarpıyordum. Bakalım şöyle geldik. Canım evimize. Şu kapıyı aç. Yapma onu be, yapma onu. Şu arabayı da full söktük. Onu almamız lazım. Şuradan biniliyordu. Bin- Ta dolanıyor. Hep her türlü buradan biniliyor. Geniş alalım şöyle. Şöyle geri ileri. Olmadı. Kapıya zarar görmesin. Şurada durduralım. Kapandı değil mi? Bir daha bakalım mı? Otobüsümüze bir şey olmasın. Şöyle tamam. İniyoruz. Şu kapıyı kapat. Tarlaya bakalım sonra uyumaya gidelim. Abi üf, çok yanlış tuşa basıyorum. Kapatsana. Lan kapan. Kapı niye kapanmıyor abi?
Kapan. Zombi geldi bak. Ya zombi sandım lan, değilmiş. Deli oldum ya. Üf. Heh. Kullan stat'ta niye aldım ben? Gidelim. Yavaş yavaş gidelim. Şuraya bir bakalım. Tarlaya bir bakalım. Yağmur yağmadı hala. Sıkıntıdayız. Devletimiz bize bakmıyor. Bilgi diyelim. Tamam, bunlar sulandı ya. Bunlar sıkıntı değil. Evet, kitap okuyalım sonra yatalım. Ben yavaş yavaş videoyu bitireyim. Video dışı okurum kitabı. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sonraki bölümde ne yapacağız? Sonraki bölümde biraz daha silah loot'u yapabiliriz bak. Şu taraflarda hapishane var. Yaklaşık şu taraflarda bir silah deposu olması lazım. Tam emin değilim. Emin olmamakla beraber. Silah deposu olması lazım. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.